Gören arkadaşlarımız varsa şunu bilirler. Bir tarla ekilmeden önce sürülür.
Ha bunları ye.
Neden sürülür?
Aman yaşanıyor.
O toprağın içerisinde varsa bazı işte otların veya şeylerin toprak içerisinde karışıp çürümesini sağlamak için bir. İkincisi toprağın ufalanıp hava boşluklarını oluşturarak daha çok su toplamasını sağlamak, mineral toplamasını sağlamak. İki ve bununla birlikte ekilecek olan ürünün toprağın içerisine iyice yerleşmesi için ortam hazırlamaktır. Bütünüyle toprak bakımı dediğimiz budur. Ve buna karşı da özellikle toprağın e, eğimli yerlerde ya da düz yerlerdeki sürümleri birbirinden farklıdır. Yani siz dik yamaçlı bir tarlayı eğim doğrultusunda sürerseniz toprağın e, süpürülmesine, erozyonuna ortam hazırlarsınız. Birkaç yıl sonra bir bakarsınız ki tarlanın üst kısımlarında ekilecek toprak kalmamıştır. Onun için onların eğime dik doğrultuda sürülmesi lazım. Böyle taraçalar şeklinde onların sürülmesi lazım. Toprak analizi toprak bakımının içerisindedir aslında. Bizim toprağımızda hangi mineraller var? Bu mineraller hangi bitki için uygundur? Bunlar yapılıp analiz edilip ona göre her tarlada farklı farklı ürünlerin ekilmesi lazım. Geldik sonuçta tarım ürünlerinin e, yani bütün bu tarımsal hazırlıklar öncelikle yapıldığı zaman bir de e, nöbetleşe ekim diye bir kavram var. Nöbetleşe ekim. Ne demektir bu? Hani biz burada nadas dedik ya. Nadas neydi? Toprağın e, bekletilerek e, heh, şurada. Toprağın bekletilerek bir yıl veya iki yıl onun minerallerini, suyunu toplayabilmesi için bekletilmesi. Kurak bölgelerde bu yapılabiliyor.
Ben o videonu da gideceğim onu.
Eğer sulama yapılamıyorsa çözümlerden biridir ya da uygulamalardan biridir.
Bana da boş ver kardeş, çok mesaj atmayın. Vallahi yeter daha. Aynen. Sizin arkadaşlarınız olmaz olsun vallahi.
Doğru bir uygulama mıdır? Yani keşke sulama yapılabilse, tarla her yıl ekilse ve her yıl e, en üst seviyede verim ve gelir elde edilebilse.
Hiçbiriniz adam gibi arkadaş değilsiniz. Yani daha ben kalbi can yani için diye size selam veriyorum. Yoksa size selam vermem. Ha, siz adam değilsiniz çünkü.
Bir de bunun yanında nöbetleşe ekim diye bir kavramımız var. Nöbetleşe ekim.
Bu nöbetleşe ekim dediğimiz şey, yani bir tarlaya bir ürün ekiyorsunuz. Diyelim bir yıl buğday ektiniz. O buğday toprağın içerisinde kullanmış olduğu minerallerden dolayı yeterince de yağış düşmüyorsa, İç Anadolu'da özellikle bu çok yapılır. Bir sonraki yıl aynı tarlaya tekrar buğday ekemiyorsunuz. Çünkü ektiğinizde buğdayın ihtiyacı olan minerali o toprak toplayamadığı için verim düşer. Bunun yerine başka bir ürün ekersiniz. Nöbetleşe ekim diyoruz buna. Yani bir yıl buğday, bir yıl işte mercimek, bir yıl e, nohut, bir yıl işte e, ayçiçeği ve buna benzer özelliklerle onun sıralamasına bağlı olarak o mineralleri toplayabilmesi için toprağa zaman tanıyorsunuz. Onun için buna da nöbetleşe ekim diyor. Yani boş bırakmıyor tarlayı ama aynı ürünü ekemiyor. Buna da nöbetleşe ekim denir. Türkiye'de de yapılan uygulamalardan biridir. Şimdi geldik, biz Türkiye'de hangi ürünleri ekiyoruz? Bunlar en çok hangi bölgede? Özellikle bunu çok iyi bilin. Yani bunlar söylendiğinde o hangi bölgede en çok üretildiğini hemen hatırlamanız lazım.
Ama ikinci derste ben tuvalet hakkını alacağım. Onlar dersin gerçekten.
Ya bazı ürünler vardır, hemen hatırlarız.
O tuvalet hakkını alanları diyorum görse ben onları şikayet edeceğim.
Mesela ben size şu anda çay desem, çay hangi bölgemizde ve hangi ilimizde yetiştirilir?
Ben onlar nerede diyor öyle ben o öyle şeytan atayım. Yani.
Bunu hemen biliyor olun.
Rize. Karadeniz ve Rize, Karadeniz bölgesi.
Trabzon hocam. Doğu Karadeniz, yani sadece Karadeniz bölgesi de değil, Doğu Karadeniz ve Rize çevresi. Yani bunun gibi her üründe öğrenirken, her üründe öğrenirken bu şekliyle öğrenin.
Hocam.
Yani biz burada anlattıklarımızda öncelikle hangi bölgede daha çok üretildiğini bilin. Sorularda da genelde bunun üzerinde e, dururlar. Şimdi geldik sanayi bitkileri. Ne demek sanayi bitkileri? Yani bunlar sanayi tesislerinin ham maddesi olarak kullanılanlar. Yani orada yetiştirdiğiniz o tarım ürününü topluyorsunuz, götürüyorsunuz, fabrikada kullanıyorsunuz. Bunlar en çok gelir elde edilen ürün. Çünkü sanayinin ham maddesi olarak da kullanılıyor. Bunların başında mesela şeker pancarı. Arkadaşlar şeker pancarı denince Türkiye'de en çok yetiştirilen bölgemiz İç Anadolu bölgesidir. Aslında Türkiye'nin bütün bölgelerinde yetiştirilir. Ama şu anda toplamda en çok hangi bölgede yetiştirilir diye size sorduklarında İç Anadolu bölgesi diyeceksiniz. Hemen karşısına bunu yazın kendi yanınızda, notlarınızda.
En çok İç Anadolu bölgesinde üretilir. Getirisi düşük olduğu için üretimi azdır. Yani İç Anadolu bölgesinde yetiştirilmiş olması çok yüksek getirili bir ürün olduğu için değil. İç Anadolu bölgesinde onun yerine daha fazla gelir getirecek ürün şimdilik ekilemediği içindir. Oranın iklim koşullarından dolayı. Mesela şeker pancarı Güneydoğu Anadolu bölgesinde aslında daha çok üretilmelidir. Neden? Çünkü Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcaklık şeker pancarı fazla şeker pancarı üretiminin yapıldığı bölgemizdir. Yetersiz yağış alan bölgelerde sulama ile yetiştirilir. O da bu bölgelerde yağış az olduğu için sulamanın yapılabildiği alanlarında üretilir. Bir de şunu aklınızdan çıkarmayın. Şeker pancarının üretildiği yerde aynı zamanda fabrikası olmak zorundadır. Şöyle bir özelliği var. Şeker pancarını e, hani tarladan topluyorsunuz ya, topraktan, toprağın içinden çıkarıyorsunuz ya, yumru bitkidir zaten. Şeker pancarını bilmeyen var mı e, nasıl bir bitki olduğunu? Aynen patatese benziyor ama daha büyüktür. Toprağın içerisinde büyüdüğü için onlar yumru bitki diyoruz onlara. Topraktan çıkarılır çıkarılmaz hemen işlenmesi gerekiyor. Yoksa o kuruyor, kurudukça da zaten şeker onun suyundan elde edilir. Kurudukça da şeker oranı düşüyor. Bu da zarar ettirir. Evet. Bunu da bu şekliyle bilelim. Şimdi